İsmim Hayrullah Turan. bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Giresun Merkez Ergence Köyü'nde doğdum. Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş yıllarında İstanbul'a geldim. Çocukluğumuz İstanbul'da geçti. Askere gittim. Orada e, yetmiş beş yılından sonra memlekette fazla kalmadım ben. Fazla da o kadar e, şey yapmadım. Hep İstanbul'da geçti hayatım. bin dokuz yüz yetmiş yedi e, askerden geldikten sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında evlendim. İki çocuğum, birisi yetmiş dokuzda, birisi seksen altı doğumlu iki tane çocuğum var. Çocuklarımdan çok memnunum. Onları büyüttük. İşte e, bir kamuda Beykozlular beni çok iyi tanır ve bilir. Ben kırk yılı aşkın bir süredir e, kamu, yarı kamu, yarı özel bir e, şeyde çalıştım. Paşabahçe'de. Beykoz'daydık, Paşabahçe'ye taşındık. Ondan sonra hayatımız kırk yıl süreyle bir yerde çalıştım. Ondan sonra vallahi ben sanki Beykoz'un çocuğuyum. Beykozluları ben çok seviyorum. Onlar da beni tanır, bilir. Bütün belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, işte efendim e, savcılarımız, hakimlerimiz de çok iyi diyaloğum oldu benim. Çok e, iş adamları, çok değerli iş adamlarımızı tanıdım, bildim, gördüm. Vallahi benim hayatım Beykoz'un sanki şeyinde orada doğmuş gibiyim. Ben Beykozları çok seviyorum. Onlar da beni çok sever. Çünkü benim görevim gereği ben onlara yardımcı oldum. Onlar da hayatı boyunca bana yardımcı oldular. Hiçbir zaman birbirimizi kırmadık. İşte zaman oldu, belediyeyle çok e, çalıştım. Öyle görevimiz gereği bilirler. Başkanlarımız da olsun, işte kaymakamlarımız olsun, iş adamlarımız olsun.
Vallahi ben çok memnunum. Allah da onları memnun etsin. Ben onların çocuğuyum. Onlar da büyükleri benim abim, küçükleri kardeşimdir. Ne diyeyim, hayat böyle geldi. İşte iki sene oldu, emekli oldum. Şimdi evde işte gidiyorum, tanıdıklarımın yanına gidiyorum. Eski arkadaşlarımla beraber sohbet ediyorum. Hayatımız böyle devam edip gidiyor. Çocukluğum köydeydik tabii. Biz e, tarımla uğraşır, fındıkla uğraşırdık. E, rahmetli babam, koyunlarımız vardı bizim. Biz yedi kardeşiz. E, bizi işte peşinde koyuna götürdü. Yaylalara giderdik. Ne bileyim, fazla da zaten çok küçüktüm İstanbul'a geldiğim zaman. Yani daha on beş yaşlarındaydım. Fazla köy hayatını şey yapmadım. Böyle e, ablam büyüttü beni. İstanbul'a geldim, ablam büyüttü beni. Beykoz, ben Yeni Mahalle'ye geldim. Yeni Mahalle'ye geldiğim zamanlarda yol yoktu. Elektrik çok az vardı. Hatta o zamanları ablamın evine geldiğim zaman lüküs yakarlardı. Şeyde şaşırmıştım. Ya nasıl İstanbul bura diye sormuştum ablama, elektrik alacağız. Yol yok. O zaman bir Yeni Mahalle ark boyuna doğru e, büyüktü. Yukarılarda okul yoktu. Ev çok yoktu. Yürüyerek o zaman e, karşıda çalışırdık. Çocuktuk, çırakçılık yapar, çıraklık yapardım. Ve vapura gelirdik sabah altı on vapuruna. İşte çamur, çorak. Şimdi insanlar o kadar rahat yaşıyor ki Yeni Mahalle koskocaman, Beykoz'un şu anda üçüncü nüfusuna sahip olması lazım bildiğim kadarıyla. Gelişti, büyüdü yolları. İnsanlar şimdi kapılarında arabaları var. O zaman araba da yok. Doğru düzgün çok az kişilerde vardı. Yani Akboyun'da bir kişi, tahminim bir kişi de vardı. Yollar yapıldı, tabii gelişti, büyüdü, okul yapıldı. İşte şimdiki gibi değil. Beykoz, o zaman ben Beykoz'da Sümerbank'ın üstünde çalışırdım. Yürüyerek Paşabahçe'ye, Paşabahçe'de otururdum. Yürüyerek Paşabahçe'ye gelirdim. Araba fazla yoktu. Bir dönem tersanede kaldım, Hayri Boran Tersanesi'nde. Beykoz'un ilerisine araba gitmiyordu. Otobüs Beykoz meydanından dönerdi. Biz oradan şeye kadar yürürdük. Dere Kundura'nın arkasına kadar. Ama o zaman hayat daha güzeldi. Ya da biz çocuktuk, anlamıyorduk. Çok güzel hayatımız vardı.
Şimdiki gibi değil. Şimdi e, insanlarda şey yok, e, böyle sevgi, saygı yok. Gençler tabii hayatın getirmiş olduğu bizim yaşamımızda onların yaşamları aynı değil. Onlar şimdi artık e, daha ilerlemiş. Bizim çocukluğumuz gibi değil gençler. Baktığımız zaman işte okur yazarlık çok yükseldi. E, Beykoz'da zamanında tabii büyük abilerimiz, o zaman avukatlarımız, tanıdığımız, bildiğimiz insanlar vardı. Onlara merak ederdik. E, bakardık avukat. Ve şey yapardık, peşinden bakardık. Ya okumuş bak ne kadar büyük adam olmuş, avukat olmuş, hakim olmuş. Beykoz zengin bir yerdir. Öyle şey değildir. Yalılarıyla, kültürüyle, şeyiyle çok yüksek. İstanbul'un diyebilirim ki yani çok e, kaliteli bir yeridir Beykoz. Çok zengin insanlar vardır Beykoz'da, işte iş adamları, şeyler. Ben bunların çoğunu tanırım, bilirim. Vallahi e, Beykoz sağ olsun belediye başkanlarımız Ali abiden daha önceleri e, belediyemiz büyükşehire bağlıydı bizim. Ali abi geldi, Ali Zengin Bey, e, ilk başkanımız odur bizim Beykoz'a. Yatırımlar yaptı sağ olsunlar. Elinden o kadar geliyordu. Beykoz'un işte şeyi belli, durumu bellidir. Bir tarafta orman, bir tarafta vakıflar, bir tarafta hazine yerleri. Belediye başkanlarımız elinden geldiği kadar Beykoz'u bu seviyeye getirdiler. Hepsi aşağı yukarı tanıdığım, bildiğim. Ben bunların çoğunu tanırım, bilirim. Allah rahmet eylesin. Yücel abi vardı. Çok sevdiğim bir insandı. Yıllarca mesela biz giderdik aynı evimiz gibi belediyeye girerdik. Hoş geldin. Çayımızı kahvemizi içerdik. Hürmet ederlerdi şeylerde. Bir sıkıntımız olmadı. Nurlar içinde yatsın. E, bütün belediye başkanlarımız bize hizmet etmiştir. Hepsine sonsuz saygılarımı sunarım.
Beykoz'da e, komşuluk, arkadaşlık hemen hemen de e, birbirlerini tanırlar ve sevgi saygıyla. Öyle bizim Beykoz'umuzda eskiden çok kavga olmazdı. Çıkma yine de öyledir. Yani şimdiki bazı gençler arasında oluyor. Bizim zamanımızda öyle kavga mavga biz pek bilmeyiz. Arkadaşlarımızla otururuz, gezmeye gideriz, e, ne bileyim. Şimdi biraz sıkıntıları oluyor ama Beykoz'un bizim çocukluğumuz gibi değil. Biz daha saygılı, sevgili, işte birbirimizi, nüfus o kadar yüksek değildi bizim zamanımızda ve tanıyorduk. İşte ben Hisar'a gelirdim, Küçüksu'da büyüdük. Küçüksu'ya geldiğimiz zaman o zaman Küçüksu'da halaylar çekilirdi, şeyler vardı, böyle motorlar, binerdik, giderdik, eğlenirdik. Şimdiki tadı alamıyoruz ya da biz yaşlandık öyle diyelim şeyde. Gençler belki ama yine de yok, bizim zamanımız gibi değil. O giyimimize falan dikkat ederdik, güzel giyinirdik o zamanları. Saçlarımız uzun, topuklu ayakkabılar, efendim ne bileyim kemerlerimiz bilmem ne model. Ee, böyleydi bizim zamanımızda. Şimdiki gençlere fazla bir şey diyemiyorum. Tabii onların hayatıyla bizim aramızda fark var, uçurum farkı var. Böyle, böyle yani Hisar'ı ve Beykoz'u çok iyi bilirim ben. Efendim Beykoz'un her sokağını hemen hemen de işim gereği girmiştirim, çıkmıştırım. Hastasına gitmiştirim, düğününe gitmiştirim. E, derneklerin toplantılarına, siyasi partilerin hepsine hemen hemen de her zaman e, çağırdıkları zaman, çağırmasalar da giderdim. Çünkü ben buranın çocuğum. Her siyasi partide mutlaka arkadaşlarım vardır. Kardeş gibidir. Biz siyaseti şöyle görürüz. Her e, siyasi parti hizmet için gelir. Bir şeye takılıp peşinden böyle gitmedim ben. Pek de siyaseti de sevmem. Konuşmayı da sevmem. Beykoz'daki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, encümenlerimiz, işte ne bileyim onlarla hep iyi dostluğum oldu benim. Onlar beni çok iyi tanır, ben de onları çok iyi tanırım. Benim hayatım böyle geçti ve ben Beykoz'da çok huzurluydum. Çok huzurum oldu. Yani ne diyeyim ben şimdi, hayat bizim zamanımız bize tatlı geliyordu belki de. Şimdiki gençlere sorduğumuz zaman bilmiyoruz tabii onların şeyini. Bazen çocuklarıma soruyorum işte nasıl, ne yapıyorsunuz? Hepsi bir şikayet bazında konuşuyor işte şeyde. Şimdi daha mı kaliteli yoksa bizim çocukluk anlayamadık, belli bir süre sonra hayatı öğrendik ama gençlere ayak uyduramadık biz.
Notere girdim seksen yılında ve orada ilk e, girdiğim zaman oraya çalışmak için girmemiştim ben. Yani şeyden dolayı başka bir iş bulurum, daha iyi iş diye girmiştim ama oraya alıştım, insanlara alıştım, insanlar bana alıştı. Hayatım kırk yılım orada geçti. Ve çok memnun olduğum, tabii ki belli bir şeyde kırdığımız, kırıldığımız insanlar da olmuştur. Günde kimin geleceği belli olmuyor. O kadar kalabalık, ben başkatiplik yaptım. Beni bilirler, çok uzun yıllar veznedarlık yaptım. Çok uzun yıllar noterlikte kaldım ben. Ve çok seviyordum. Bir daha bu dünyaya gelsem aynı mesleği yaparım. Çünkü noterlik bir gurur mesleğidir, bir şeref mesleğidir. Ama onuruyla, gururuyla yapacaksın. Bizi oraya oturttukları zaman hizmet için, insanlara yardımcı olmak için oturtturuyorlar. Gelip kravatını takıp bir takım elbise giyip yukarıdan bakmayacaksın. İnsanoğlu eşittir. Hepsi beraberdir. Ben öyle doğdum ve öyle de ölürüm. Ben onlara hep saygı gösterdim. Onlar da bana çok çok saygı gösterdi. Allah bin kere razı olsun onlardan. Şimdi günümüz gençlerimizde ben hayatı sevsinler. Bu e, internette çok bağımlı e, yaşıyorlar. Şu güzelim havaya bakalım. İnsan bir otobüste giderken, otobüs deyip de gelip geçmeyin. Elinde böyle internet elinde. Ve çocuk, bir arkadaş gör, bir insan gör. Onu indikten sonra devam et. Bakıyoruz, ellerinde şey, ya otobüse biniyorsun, hayatı bir tat. Bak, insan tanı, gör, bir komşun vardır, bir arkadaşın vardır. Onunla bir sohbet et. İndikten sonra boş vaktin olursa yine internette konuşacağını konuş. Yani e, gençlerimiz çok bağlanmış internet konusuna. E, arkadaşıyla gidiyor, biri ileride gidiyor, birisi geride. Ya birbirlerinden haberleri yok. İyi de biz bir arkadaşız. Birbirimizi bakalım, iki sohbet edelim, iki insan görelim, işte havayı yargılayalım, binayı yargılayalım. Onun hakkında konuşalım, arkadaş hakkında konuşalım ama konuşma, arkadaşlık bitmiştir. Biz böyle görmedik bunu.
Veya da biz alışamadık buna. Gençlerimize tavsiyem, internetten kurtarsınlar, hayatı sevsinler. İleride çokları bu hasta olacaklar. Gözünden, kulağından, beyninden yorulacaklar. E, ihtiyaç olan şeyi iste. Tamam, internet hepimiz kullanıyoruz. İşte telefon hepimiz kullanıyoruz ama bu kadar yoğun değil. Ben torunlarıma da diyorum, çocuklarıma da diyorum. Ya bunun ne gereği var bu kadar işte. Zaten arkadaşını görürsün. Çok ihtiyaç olduğu zaman boş zamanında otur, eğlen ama sokakta yürüyorsun ya, bastığın yeri görmüyorsun. Bu doğru değil. E veya da adamın yanından geçiyor, adama vurduğunun bile haberinde değil ya. Gidiyor, adam önde gidiyor. O tabii ona bakmıyor, yere bakıyor, sürekli eline bakıyor. Baksana ya, kapat onu. <laughs> Ne bileyim, gençlerimiz bizim çok şey bağımlı oldu buna. Biraz bunda kesilmesi lazım ama o da zor bir şey. Şunu hep merak ederim. Şimdi bunların çoğu okur. Acaba okulda da bu dersi internette kimine ders yaparken düşünüyorlar mı? Bunu çok merak ederim. Çünkü hiç ellerinden düşüyor. Teneffüse çıkıyor yine öyle. Geliyor yine öyle. Ya okula gidiyorsun. Okulda bari bunu. Belki bir dakika tuvalete giderken eline alır, arkadaşıyla mesajlaşırlar. Bunlar doğru olmayan şeylerdi. Gençlerimize tavsiye, güzel yetişsinler, okusunlar. Ha, bir internete bağımlı olan kişi fazla ilerletemez hayatını. Neden? Okuluyla şeyi olmaz. Fazla ilişkisi, bilgisi azalır onun. Onun için ben öyle düşünüyorum. Tabii onlar bana ne söylerler kim bilir. Bilemem tabii gençliğin ne söyleyeceğini, ne diyeceğini. Ben Beykoz'dan çok memnunum. Yani havası var, denizi var, ne bileyim ormanı var, gezme alanı çok yüksek. Karşılara gittiğin zaman bu sevgi, bu saygı, bu havayı göremiyorsun. Biz onun için Beykoz'u severiz. Ve zaten ben başka yerde yaşayamam, duramam. Kavacık'ta da oturdum ben. Kavacık'ta apartmanda, benim apartmanda oturuyordum. Biz gecekonduya alışık insanız. Kavacık'ta rahat edemedik. Ettik sağ olsunlar, var olsun ama dedik ya biz gecekondumuza gidelim en iyisi kendi şeyimiz. Orada mutluyuz. Beykoz Belediye Başkanımız Murat Aydın'a bu belgeseli yaptırdığı için çok çok teşekkür ederim. Saygı ve saygılarımı iletirim.